Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Going Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm ne yapıyorduk bir hatırlayayım. Yanlış hatırlamıyorsam şu depoyu büyütüyorduk. Yan tarafa taşıyacaktık. Ben buraya işte şu bizim kimdi lan bu, Haşmet abi miydi bu? Yok, Toraman abi. Toraman abinin şeyi tezgaha taşıyacağım. Ondan sonra şurada şey var. Alkol ürettiğimiz bir tane station var. Öyle söyleyeyim. Aha. Bunu da buraya taşıyacağım. Onun dışında ekstra işte marangozluk, efendime söyleyeyim taşçılık diyeyim artık falan. Onların da masaları var. Onları da koymak için hem ayrıyetten bir oda olmuş olacak. Burası zaten bizim çocukların kaldığı oda. Şimdi bunu bu saatten sonra artık ileriye doğru büyütemeyeceğim. Çünkü buraları ben oydum. O yüzden şu şekil yapacağız. Şimdi bu arka tarafa doğru büyüteceğim burayı inşallah. Aslında var ya, şu yeri doldurabiliyorsam hallederiz. Sıkıntı olmaz da. Neyse, şimdilik şu kısım yapılacak. Bu duvar tek kalınlıkta. Bu duvarı çift yapacağız çatı için. Aynen. Şu duvara da işte Toraman abinin şu şeyleri falan kaydırdığım zaman şuraya da bir duvar atmam lazım. Kapıyı bir tık yana kaydıracağız. Tamam. İyi olacak gibi. Yalnız şu ağacı bir kesiverin size zahmet. Kim kesiyorduysa. Ağaç işlerine kim bakıyorsa onu bir hallediversin. Bir devam edin. Sizi şöyle 2x alayım. Siz yavaş çalışıyorsunuz. Şimdi bu ablamızı... Bir arkadaş şey demiş lan. Yan tarafta kafayı işaretine basınca mı dur? Bir yerden adı değişiyor. Ha buradan işte oğlum adı değişiyormuş lan. Cahillik. Bir arkadaş yazmış yorumlara, teşekkür ederim bu arada. Ben bunu görmezdim çünkü. Evet, bu ablaya ne isim versek? Düz Ayşe diyelim, geçelim. Tamam Ayşe abla. Dudu'ya da bir arkadaş İsmet demişti galiba isim olarak. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama İsmet yazacağım. Tamam, İsmet abi de artık köyümüzün üyesi diyeceğim. Zaten üyesiydi de. İsim değişikliği, konuşamadım. İsim değişikliğine gittik. İyi iyi. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Yabancı isimler olmaz en azından. Telaffuzda da zorlanmam. Şimdi şu kısım, bunlar tabii. Şimdi şu kısmı bir bitirsinler. Dediğim gibi burayı şimdi çift duvar yapacağız. Hala taş. Bizim hala savunma görevimiz var ama bir türlü yapamadık hala. Şimdi yiyecek olarak 25 adet yahnimiz var. İnşallah yahnileri çürütmezsiniz oğlum. Bak burada samanımız. Yanlış hatırlamıyorsam o samandı. Arpamız bak burada bira yapacağız. Bunlar yetişiyor. Aa bak içiyor içiyor bak. Kaç birim var lan? Bak hepsi içiyor lan. Ayşe abla sen de mi ya?
Lan bak yemin ediyorum kadın bir tur şey yapıyor burada. Şarap yapıyor. İkincisi olmuyor. Direkt bitiyor. Bak şunu şu miktara dek diyeyim. Tamam. Bu ne lan? 1/2 diyor. 1/13 oldu. 20x sen tamam. Yapsın bakalım malzememiz yettiği kadar. Zaten şu an ne var? Şu ne? Havuç. Havuç topladık. Yahnimiz 5 tane kaldı. Lan yahniler gene mi çürüdü lan? Oğlum bak şu çürükler ne olacak? 7 canı kaldı. Dur bakayım komple yok olacak mı? Yok olmazsa atık depolama alanı yapıp uzak bir yere taşıtmamız lazım. 11'i bunun canı var. Çürük sebze bunun 6 canı kalmış. Her şey çürüyor ya. Şunlar? Ha, bunlar kömür tamam. Yahni'yi umuyorum ki yediniz. Ya da ben az önce yahni diye havuca da bakmış olabilirim. Emin değilim. İnşallah canları bitince komple yok olurlar ya. Tek tek bir de ayrı bir yer yapıp atık alanı oraya taşıtmak istemiyorum ama onun için de ayrı yer yapmak zorunda kalırsak benim mekandan uzağa yaparım, orası kesin. Çocuklar kazıp kazıp topluyorlar bak. Aha biliyor musun? Aa, bak bazıları büyümüş otları. Mesela şu yığında ne kadar var? 44 yığın saman mı? Bir tanesinde. He? Burada tıklayamıyorum. Cemşit abi götünü çekersen diyecektim. 22. Oğlum bayağı saman çıkacak lan burada. E güzel. Bunu sürekli eksinler ya. Buradakilerin zaten hepsini aynı şekilde ekiyorlar sürekli de. 13 tane aha malzeme etmiyor kesin. Şöyle yapıyoruz. Beriler ne alemde? Beri diyorum, frenk üzümü. 13 saat var olgunlaşmasına. Tamam ya, toplama zamanı gelmiş. Gençler şunları sabah bir toplayalım. Onu değil ulan sadece. Dur. Şunları sabah bir toplayalım. Size zahmet. Oyun kaydedildi hop. Şurada var bak, şunu alın. Şunu toplayın. Heh. Gene mutsuz olanlar bir durun bakayım şimdi. Oyunu bir durdurdum. Sırayla herkesin derdine bakmak istiyorum şu an. Ne derdiniz olabilir? Sen açsın. Dur, ruh haline bakıyoruz. 82. Her şeyi iyi bence. Sinirli %30, hayal kırıklığına uğramış %20, isyankar %15, başı bozuk falan filan. Ayşe ablada sıkıntı yok. İsmet? Aslanım? 52. İsmet biraz şey sıkıntılı. Toraman abi 59. Abla yeni geldiği için de mutlu olabilir ha.
Haşmet abinin de 59. Cemşit. Cemşit'in de 58. Yani içkileri var. Yemekleri var. Rahat yatakta yatıyorlar. İbadet alanları var. Bunun için ayrı bir yer yapacağım. Daha ne olsun lan? Araştırmada ne var? Ahşap silahı öğrenebiliriz. Yiyecek korumada. Gerçi bu et için sadece ama ya. Tütsü odası et için bu. Ve niye iki tane var anlamış değilim. Ha, biri kilden biri kireç taşından. Bu sadece et için bu bence. Yani öyle yazıyor. Dekoratif sancak, dekoratif yapı. Onları boş ver o zaman, ben ahşap silahları öğreneyim. Tamam. Toraman abinin zaten hiçbir işi yok. Bütün gün orada araştırma yapıyor. Neyse aramızda bir zeki olsun, kafası çalışan olsun. Barzo gibi şey yapmayalım yani. Ayşe abla bütün gün zaten yemeklerle uğraşıyor. Yeterli kaynak nasıl yok ya? Ha, tabii çocuklar tarlayla uğraşıyor. Şu tarla sapan işlerine kesinlikle birini daha vermek lazım. Ayşe ablayı veremem. Ayşe ablayı yemek için şey yaptık. Bak yahni iyi oldu bak. Yahni iyi ayarladık. Sürekli yeniyor. Kaça ayarlamışım bunu ben? 15'e ayarlamışım. Güzel. İyi, en azından çürümez. Şu şeylerin ne oldu? 4 canı var hala lan. Ne zaman çürüyecek bu? 14 saat. Buranın çatısını da kapatmak lazım. Odunumuz 168 odunumuz var. Bir ara odun da kestirmek lazım. Buralarda ağaç var. Buralardan kestirebiliriz. Acaba ağaç ektirebiliyoruz mu lan? Ben sürekli ağaçları kesiyorum ama. Gerçi kendi de çıkıyor olabilir lan. Bak şu ağaç mı bu? Çalı. Bu. Bu da çalı. Valla ağaç biter mi? Valla bayağı var ama. Alanımız sonuç olarak kısıtlı olduğu için eninde sonunda bu ağaçlar biter gibime geliyor benim. Şu arazi işine bakasım var. Bak ortada bildiğin fay hattı var şurada ya. Şurayı düzlesem evi bayağı yukarı doğru genişletirim. Veya şu aşağısı. Gerçi aşağıya gitmem ya. Aşağısı maden alanı. Bak Haşmet abi şu an madenlik bir ihtiyacımız olmadığı için çalışıyor. Ayşe abla zaten full yemek. 10 yığın yahni var gene burada. Burada da 3 yığın var. Onlara da zahmet olmazsa bir ara bir taşıyıverirsiniz. Haşmet abi odun alıp alıp gidip oraları yapıyor. Bu çocuklar beri topluyorlar burada. Tamam. Lan komple söktünüz lan şeyleri. Galiba bunların belli bir şeyi vardı ve bitti. Nedir onun adı? Toplanma şeyi diyeyim artık.
Bak buradakileri toplamışlar. Bunlar hala duruyor. Belli ömürleri var galiba. Mesela atıyorum 10 sefer hasat ettiğin zaman komple yok oluyor gibi. Neyse sıkıntı yok. Tarlamız var. Frenk üzümü tarlası. Üzümlerimiz geldi. Şarap. Şarap mı bu? Bir yığın şarap, o da bitti. Evet. Abla senin cayır cayır şarap yapman lazım. Bütün frenk üzümüne şarap yapman lazım. Bunlar gidip yahni yesinler, boş ver. Cemşit abiyle kim oyun oynuyor? Haşmet abi geliyor. Şimdi şu yan tarafı ne oldu? Hala yapılmamış. Temeli bir tamamlasınlar. Bak dua ediyorlar. Temeli tamamladıklarında direkt duvarla kapatacağım zaten burayı. Depolama alanını işaretleyeceğim. Burayı da depolama alanı dışına çıkaracağım. Hala çürümedi değil mi bu? 7 saat. Bir ara çürüyecek inşallah. Şöyle bir mutluluklara neyse dur gece bakarız. Bunlara oyun oynayacak başka bir şeyler daha lazım da henüz yok. Bu üçü dışında başka bir aktivite yok. Şimdi savaşta ahşap mazgallı siperimiz var. Çubuk tuzağımız var. Şimdi bu ahşap mazgallı siper dediği boyutu bu kadar mı acaba yoksa daha mı yüksek? Bir tane denemek için yaptırabilirim. Kireç taşından yaptırayım hatta daha sağlam olur taş. Tamam ona sonra halledeceğiz. Ayşe abla yap abla şarapları. Güzel güzel. Şarap olsun şarap çünkü şey. Şu arpalar yetişsin bakayım. Ne kadar var? 9 gün var lan daha buna çok var ya. Bak Haşmet abi de yardım ediyor burada. Abi oradan alıp şuraya bırakacağını oradan Beyze mi götürsen acaba? Daha mantıklı olmaz mı? Tamam götürüyor. Güzel en azından bak bayağı bir samanımız var ki depoya konmayan samanlar sayılmıyor. Daha bunlar şey yapılacak. Bak burada ne yapabiliriz biliyor musun? Saman bence bayağı yeterli bizim için. Sürekli ekiyorlar zaten. Arpayı büyütebiliriz çünkü çok uzun sürede yetişiyor. Bir de frenk üzümü. Frenk üzümü de bozulmuş mu? Nasıl ya? Mevcut büyüme aşaması bozulmuş diyor. 3 gün vardı. Neyse dur bakayım. Bakacağız 3 gün. Ne oluyor lan? Aha biri daha kaçıyor. Dudok sürekli tetikteydi ama onu ele veren... Lan oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Biz Dudok'u bir tur kurtardık zaten. Adamın adını değiştirince sıfırlandı mı acaba? Bu bizim Dudok değil değil mi kardeşim? Bak.
Ya şimdi biz bunu alırsak yeni yerleşimci almış olacağız ama gene şeye gelecekler, saldırıya. Yardım edersek ne oluyor? Dudok geliyor yeni olarak. Değişik özellikleri var. Deli manyak bir şey de olabilir. İnşa konusunda bayağı yetenekli kendisi. Aynı zamanda madencilikte de öyle. 4 orman haydutu gelecek. Bir vahşi orman haydutu mu? Nasıl ya? O 5 kişi gelecek. Allah bizi yamultabilirler. O zamana kadar ne yapabiliriz? 4 birkaç gün içinde diyor. Geçen sefer 2 günde mi 3 günde mi ne geldilerdi herhalde. O zamana kadar hepsine böyle zırh kılıç yapabilir miyim acaba ya? Bu adamı kesinlikle alacağım bu arada. Zaten yeni köylü şart lazım. Aslanım bir gel bakayım. Neredesin sen? Dudok. Sana da bir isim buluruz. Bu bölüm adını Dudok kalsın. Yorumlara bu arkadaşa ne isim verelim yazabilirsiniz. Aklıma şu an bir şey gelmedi. Dursun şimdilik böyle. Bekle lan. Soyadın neydi senin? Tamam. Bizim İsmet nerede? İsmet? İsmet Aslanım senin soyadın tamam. Farklı. Soyadlar farklı. Tamam o zaman sıkıntı yok. O değil de full erkek geliyor ya. O bedavacı bak. Direkt yemeğe çöktü bak. Şimdi Dudo şuradan şeylerini ayarlayalım. Bunlar vakit geçirsinler. Uyuma zamanını şöyle ayarlayalım. Çalışma zamanı. Boş vakit. Tamam. Kapat bunu da. Şimdi bu arkadaşın... Dur İsmet değil. Bir de çocuk yerde yatıyor. Bu çocuğa hemen yarın bir yatak yapalım. Senin özelliklerin ne aslanım? Akıllı. Aha zeki biri geldi. Kan arzusu mu? Savaşırken kendine mi geliyor Dudok? Vahşi katliam içinde bir şeyler... Allah Allah. İyi oğlum, bu tam savaşçı geldi işte bize. Hem zeki hem savaşçı. Miskin. Her yere gecikir, sürekli yorgundur. Hareket hızı -5. Genel çalışma hızı -10. Katı mizaç. Ölümden etkilenmez diyor. Onun için insan eti ruhu onu bırakıp... Aa, manyak lan bu. Götümüzü kesmese bari, neyse. Şimdi gençler yarın bu arkadaşa bir yatak yapalım madem. Saman şuradan kaliteli yatak. Şöyle yanınıza. Sabah o işi halledersiniz. Oyunu durdurmuşum bu arada. Yatın. Hah. Ne var bak, marangoz tezgahı var. Yay ustası masası mı? Ha bu şey. Silah şeyleri falan filan.
Şimdi Toraman abi araştırma da full. Bu yeni gelen Dudo ne yapab... Ne oluyor lan yine niye mutsuzsunuz ya? Düşman yolda bir gün mü? Az sıçtık işte, şimdi sıçtık. Dudok oğlum. Sana ne yapacağım biliyor musun? Bekle. Gene birileri bir şeye mutsuz oluyor da. Bizde şey ne var? Yönetimden bakıyorduk ona, aynen. Dudok'un eline bir kılıç mılıç bir şey vermemiz lazım. Ne var? Tek elli bir kılıç al bakayım eline. Ne bulacaksın da alacaksın acaba? Ne oluyor lan? Dur bir sal. Kalkan. Kalkan da alsın eline. Kalkan. Tamam. Kalkan da verelim buna. Savaşçı bu ya. Aslanım benim. Devam edin bakayım. Cemşit abi mutlu uyandı. Çocuk yerde yatıyor. Gerçi o sonradan geldi bizim şey. Ayda gene saldırıya gelecekler ve adamlar gene kapıyı sökecekler. Ben gene savunmak için bir şey yapmadım. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Şuradan kireç taşı duvarı bir versen bana. Battı balık yan gider. Şunu da hatta şöyle bir blok fazla yapayım. Çocuğun yatağını yapın, bunu sonra yaparsınız. Şurayı şöyle bir kapatın bakalım. Bu içerisinde iki kat yapacağınız duvarı mecburen. Tamam mı? Bir de kapı lazım oraya. Kapıyı da dışarıdan versek adamlar sökebilir. Onun kapısını ben hatta demiştim önceden buradan bir yerden vereceğim diye. Dur. Şimdi nereyi yıkabiliriz? Ortadan mı girsek kenardan girelim bence. Şuradan girelim. Yık şu duvarı. Şunun bir arkasındakini de iptal et. Tamam mı? Tamam, yıktın mı orayı? Yıktın. Oradan geliş geçiş sağlandı. <coughs> Siz şimdilik orayı bir halledin. Şuraya bir zemin çekilecek. 19 saat kaldı lan, adamlar gelecek şimdi ha. Dudok nerede? İt yatıyor bak yatakta. Eline şeyini aldın mı abim? Kılıcını, kalkanını. Gerçi buna verecek silahım olmayabilir ha. Yay var. Sana yay mı versek acaba ya? Aa dur, bu ne? Bu da yay. Buna verecek kılıcım yok. Bu çocuğa yay vereceğiz mecburen. Uzun yay vereyim sana. Dur. Dudok. Aslanım sen uzun yay. Kullanamıyor ki bunu da. Sıçtık şimdi, adam yumruğuyla döv, erkek gibi lan yumruğunla dövüş. Veya şuradan bir çubuk al. Çubukla vurursun. Yok abi, kesinlikle silah üretmem lazım. Zırh da yapmam lazım. Haşmet abi de var bir şeyler de.
Aa, Ayşe ablada kılıç var. Demir kısa. Ayşe abla. Abla dur. Kılıcı bırak. Bir dakika. Şuradan şöyle yapalım. Bir dakika bir durun. Herkes sakin olsun. Ayşe abla. Sen elini nereden görüyorum ben senin elinde ne olduğunu? Hah. Bunu bırak abla sen. Sana gerek yok. Sen onu bırak. Ben onu öbür çocuğa vereyim. Nerede o? Bak orada tıkınıyor bak. Dudok. Böyle bir tepeden. Git. Kuşan şunu. O senin. Tamam mı? Bir devam edin bakayım. En azından adamlar gelene kadar şuranın duvarını bitirin de. Kireç taşımız ne kadar var? Daha bayağı var. Yeter bu bize. Takır takır nasıl örüyorlar aslanlarım benim. Nerede o Dudok? Aldı galiba kılıcını. Aldın mı lan? Emin olalım da. Almış. Tamam. Aslanım. 15 saatimiz var. 15 saate artık bir şeyler yapacaksın. Frenk üzümü gene bitti lan. Oğlum üzümü yiyorsunuz mu ya? Bu arada bir şey diyeceğim. Galiba canı biten yok oluyor. Çünkü bak bir tane çürük bir şey kalmış. Bu önceden kalmış. Bak şu arada çürükler vardı. Onlar kaybolmuş. Ya da bizim çocuklar mı alıp bir yere attılar bilmiyorum. Hadi bakayım aslanlarım. Ne yapıyorsunuz lan? Ya Allah'ım oturmuşlar. 13 saat sonra saldırı gelecek, oturmuş buraya içki içiyor bunlar ya. Ne kadar var lan? Sert şarap. Bir yığın mı kaldı gene lan? Bir birim mi kaldı? Bir birim kalmış ya gene. Çok alkol içiyor bunlar. Bak içip içip sonra dua ediyorlar. Nötrleniyor sanki öyle olunca. Dayı senin eline kalkan veremiyor muyuz ya? Bizim bir kalkan vardı. Ben onu birine mi verdim acaba? Yo. Yünlü kış kıyafeti. Canı kalmamış zaten bunun. Boş ver bunu. Ben bir atık depolama alanı yapayım. Atık depolama alanı şart. Dudok aha içki bitirdi hayvan. Sonuncusunu da o içti. Araştırma mevcut. Bakalım. Şu eritmeyi öğrenirsem ne veriyorsun bana? Demir külçe ile altın külçe. Çok iyi. Çok iyi. Buna biriktireyim ben. Biriktireyim bunu şey yapalım. Ya da savunma yapılarına mı şey yapsak? Savunma yapılarında güçlendirilmiş kapı var. Aa bak bu zaten demir külçe istiyor. Tamam. 30 biriktirip önce eritmeyi açmamız lazım. Tamam o işi halledeceğiz.
Hadi aslanlarım, 9 saate o duvarı bitiremeyeceğiniz gibime geliyor ama hadi hayırlısı bakalım. Ya da bitirirsiniz, belli olmaz. Herkes cayır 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 çalışıyor. Dudok hariç. O yatıyor. İyileş ulan artık. Bütün gün yatıyorsun ya. O nereye gidiyor? Ha, kendi kendine oynarsın tavlayı. Tamam, duvarı bitirdiler. Şu araya 2 tane double door atacağım. Double door değil mi? Yani çift kapı. Ama dur bir dakika. Şurada bir tane temel eksik. Gözüme takıldı. Şuraya bir temel yapın. Ondan sonra oraya 2 tane kapı atalım arka arkaya. Buradan geçemezler. Kapı nereye doğru açılsın? Şöyle yan açılsın ya. 2 tane arka arkaya koyabileceğim mi lan acaba kapı? Galiba koydurmayacak ama deneyelim. Aa, koyuluyor. Tamam. 2 tane arka arkaya yapın oğlum kapı. Ulan ikisini de aynı yere yaptım. Nasıl oldu o? Aa, şuranın temelini yapmamışlar daha, o yüzden. Bir dakika gençler. Şunu bir iptal edebilir miyiz? Şu temeli bir neyse sabah yapacaklar artık. Kaydımızı aldık. 4 saat var. Sabaha doğru saldıracaklar galiba. Frenk üzümü çürüdü gene lan. Frenk üzümüyle şey yapmıyor karı. Şarap yapmıyor. Ondan sonra frenk üzümü çürüdü. Ya sabır. 3 yığın çürük sebze. 7 yığın da burada var. Bir yerde de frenk üzümü çürüdü. Aha geldiler. Dur, talep bir şey diyor. Buraya okumasın. Esmer gardiyanlar köylü istiyor. Hem de hemen suçların cezasını ödemesi gerekiyor. Yoksa tüm köy bu bedeli ödeyecek. Ne yapacağını sana kalmış. Ben de dedim herhalde para mara verecekler ya. Gerçi para diye bir şey var mı onu bilmiyorum da. Şimdi bak, sakinleri reddetti. Reddedersek ne olacak? Savaş çıkacak. 3 orman haydutu, 2 vahşi orman haydutu diyor lan. Hani bir taneydi? Bilgiler yanlış. Ruh hali olumlu etkilenecek. Bunu yaparsak ne oluyor? Olumsuz olabilir. Adamı niye veriyoruz ya? Daha önce bir kere dövdük oğlum bunları. Bir tur daha döveriz. Savaşa hazırız. 5 kişi geldi. Ananızı belledim şimdi. Direkt base'den çıkıp dalacağım bu sefer. Base'e gelmelerini beklemeyeceğim. Herkes beni dinlesin. Ayşe abla hariç. Kalkın lan yataktan. Tiplere bak ya. Gençler, Ayşe abla hariç. Şöyle hepinizi nasıl alacağım? Alamadım, bir dakika. İsmet kaldı. Ayşe abla hariç hepiniz şuraya bir gelin. Kalksanıza lan yataktan.
Hadi buyur ya. Adamlar yataktan kalkmıyor ya. Oğlum manyak mısınız? Kalkın lan. Ay ebeni. Şunu şuradan şöyle. Oğlum hala herkes yatıyor ya. Düşmanlar saldırıya geçti hadi. Nerede lan onlar? Ne tarafta onlar? Ha buradalar. Oğlum kurt var lan şurada. Allah aşkına kurt size saldırsa ya. Çok iyi olmaz mı? Lan ne biçim kurt bu be? Arkasını dönüp vuracak diye bekliyorum. Şimdi biz mi saldırırsak daha iyi olur, saldırayım beklersek daha iyi olur. Bence gidip biz saldırmalıyız. Yürüyün lan. Hep beraber hadi bakalım. Şuna bekle bekle bekle. Şuna saldırın bakayım şuna. 4 tane aslan parçası. Hadi bakayım. Ayşe abla evde kalacak. Lan Toraman abi. Götünü kaldır da bir zahmet. Git çocuklara yardım et. Hala araştırma yapıyor orada. Siz geri zekalısınız. Niye kaçıyorsunuz oğlum içeri? Vallahi salak bunlar ya. Adamlar sökecek şimdi her yeri ya. Oğlum manyak mısınız lan? Oğlum adama gideceğiniz, saldıracağınız. Tamam mı? Dudok'la Cemşit. Dudok. Senin başının altından çıktı bunlar. Sen de gidip saldıracaksın. Cemşit abi de gidip saldıracak. Toraman abi de götünü kaldıracak. Gidip saldıracak. Tamam. Tamam, tek yakalarsak daha iyi döveriz. Oy, ne yaptı lan Haşmet abi? Tek attı lan çocuğa. Lan saldırın şuna, saldırın saldırın. Geri zekalılar. Bak elinde mızrak var. Niye de... <gasps> Lan Ayşe ablayı kesecekler orada, dur. Ya niye emir dinlemiyor bunlar? Ayşe ablaya saplayacak birisi bak. Saldır hadi saldır. Ya senin ben kalıbına tüküreyim ya. Bir de kan seviyor diyor. Ne oldu? Haşmet abi var ya fena fişek yalnız ha. Yalnız adamlar da fena fişek, ölmüyorlar. Ayşe abla ne oldu Ayşe ablaya? Lan karıyı kovalıyor bak. Senin kalıbına sıçayım ya. Git lan çocuklara yardım et ya da siktir et onu sen. Git şuradan nerede? Ayşe ablayı şey yapıyor bak, dalıyor. Git şuna saldır. Git saldır şuna. Yemin ediyorum bu adamlar geri zekalı. Ne oldu? Yoruldunuz mu savaşırken? Oğlum adam kapıyı sökecek. Saldırsanıza. Yerleşimciler boşta duruyor. Boş vakitleri mi geldi lan acaba diyeceğim. Ne alaka ya? Lan niye saldırmıyor bunlar ya?
Ayşe abla ölecek ha. Nerede Ayşe abla? Bak hala kovalıyor. Şu kurt da bir boka yaramıyor. Tamam oğlum, adamlar söksün kapıyı. Tamam mı? Ki söküyor da zaten. Lan saldırsanıza lan. Ha Cemşit geliyor. Kalkan dondu aslan verim. Hadi lan Cemşit. Cemşit tek buldular bak. Şş. Gidin yardım edin, ölecek çocuk. Vallahi gidiyor Cemşit. Cemşit gidiyor. Öldü mü lan? Ananı avradını, Cemşit'i öldürdü. Lan kalıbınıza tüküreyim, saldırın. Haşmet abi savaşıyor bak tek bak. Bir savaşıyor bir savaşı bırakıyor lan. İsmet. Yardım etsene lan. Dudok bak gitti dolandı geldi bir yerden salak ya. Allah'ım Haşmet abi topal kaldı ya. Bak gazi oldu bak. Abi yürü saldır, boş ver ya. Ya bu NPC'ler çok geri zekalı. Adam gitti adamla. Ayşe ablayı da bu kesecek burada şimdi. Lan oğlum niye saldırmıyorsunuz ya? İsmet gitmiş orada şeyi tamir ediyor bak. Birader kapı açık yalnız, sen neyle şey yapıyorsun şu an? Ya yok böyle bir şey ya. Lan oğlum saldırsana lan. Neden saldırmadığını çözmeye çalışıyorum şu anda. Haşmet abi hadi abi ya. Yaralısın falan da tek atarsın sen buna. İlk çocuğa tek attın sen. Abi çek emaneti. Yaralı da olsan indir şunu ya. Ananı avradını, bu da ölecek şimdi. Bak. Sıkıntılı oğlum bu oyun. Haşmet abi de giderse save'e dönerim bu arada. Hiç umurumda olmaz ki Ayşe abla da ölecek. Bunu şöyle yapalım. Bak. O da yaralandı bak ya. Şöyle yapıyoruz. Bir sonraki bölüm bu savaşa tekrar başlayacağım ben. Save'i geri alacağım o zaman. Bu bölümlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.